Biz10 TV'ye hoş geldiniz. Yeni bir yayından daha herkese merhaba diyelim. Bugün depremi konuşacağız. Kimle birlikteyiz? Profesör Doktor Övgün Ahmet Ercan bizimle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Başta da söyledim, bugün depremi konuşacağız. 17 Ağustos'ta yaklaşıyor Marmara depreminin yıl dönümü. O depremde maalesef 17 binden fazla vatandaşımız hayatını kaybetmişti. Hep böyle biz depremi yıl dönümlerinde hatırlıyoruz ama aslında öyle olmaması lazım. Deprem hayatımızın bir gerçeği. O yüzden de hocam size sormak istiyorum. Sürekli bir deprem beklendiği konuşuluyor. İstanbul'da bir deprem bekleniyor mu?
Şimdi Gölcük'ü değil de İstanbul'u mu konuşacağız?
Önce İstanbul'la başlayalım.
Önce Gölcük'le başlamak gerekiyor. Çünkü <laughs> Gölcük depreminin yıl dönümü bu.
Tabii. Tamam, buyurun.
Şimdi Gölcük depremi Kuzey Anadolu kırığı boyunca sıra düzen oldu. Eğer arkadaşımız birinci görüntüyü koyabilirse. <clears throat> Bakın 1902 yılında hemen Kuzey Anadolu kırığının en güneyinde 6.6 büyüklüğünde bir deprem oldu. Daha sonra 1939'da Erzincan odaklı 7.8, 7.9 büyüklüğünde bir deprem oldu. Ondan sonra 1942'de Niksar oldu. Arkasından 1943'te Çankırı oldu. Sonra 1951'de Mekece Gerede depremi oldu. 1944'te Bolu depremi oldu. Ondan sonra 1957 yılında yine Düzce depremi oldu. Arkasından 1967'de Adapazarı depremi oldu. Yani diğer bir deyimle deprem doğudan batıya doğru kaydı.
Hı hı.
1967 burada deprem olunca biz dedik ki bunun batısında İzmit yer alıyor. O zaman gelecek deprem İzmit'te olacak dedik. Evet, orada oldu. Gölcük'te o depremi yakaladık. Şimdi eğer 5 numaralı görüntüyü alabilirsek, 5 numaralı görüntüde gerginlik birikimi <clears throat> görüntüsünü görüyorsunuz. Burada kırmızı olan yerler deprem olabilecek yerler. Bakın şurası tam Gölcük'ün bulunduğu kesim.
Gölcük'ün bulunduğu kesim. Burası kırmızıya boyanmış durumda. Efendim, bunun yanı sıra İstanbul'un bulunduğu yer yine gergin. Bu Akyazı'dan başlayarak Bursa'ya doğru yine bir kırmızılık var. Demek ki deprem ya İznik Gölü'nde olacaktı ya da İzmit'te olacaktı. Ve deprem İzmit'te patladı. Yani bu aslında bildiğimiz bir olaydı.
Evet.
Eğer 6 numaralı görüntüyü izlersek burada <clears throat> depremin etki alanını görüyorsunuz. Deprem bir tarafta Çorum'a kadar, bir taraftan Edirne'ye kadar, bir taraftan ise Eskişehir'e kadar, bir taraftan da Dikili, Manisa ve buradan Denizli'ye kadar geniş bir etkileme alanını oluşturdu. Çünkü bu depremin büyüklüğü 7,5, depremin yıkım gücü 11'di ve yaklaşık 132 atom bombası gücünde bir gerginliği de boşalttı. Eğer 7 numaralı görüntüye bakacak olursak, 7 numaralı görüntüde burada çığım ya da yıkım dağılımını gösteriyor Gölcük depreminin. Yapıların %6'sı göçtü, %7'si ağır hasar gördü, %12'si orta hasar gördü, %75'inde ise çok az ya da hiç yok denecek şekilde hasar vardı. Dolayısıyla bunun sonucunda 17.800 kişi öldü.
Evet.
Şimdi depremlerin yıkılma nedenleri, depremin özellikleri, 8 numaralı depremin özellikleri, depremin süresi, depremin vuruş doğrultusu, kırığın işleyişi, yerin davranışı ve yapının davranışına bağlı olarak deprem yıkımları artar. Eğer işte buradan bazı Gölcük depreminden görüntü, yapısal sorunlar, <clears throat> bakın 8-9 numaralı görüntüye bakacak olursak, sağ tarafta cami ve blok bir apartman görüyorsunuz. Onlar yıkılmamış ama çevresindeki yapılar yerle bir olmuş. Demek ki burada yerde sorun yok, yapılarda sorun var. Yapılarda betonun eskimesi ve içindeki donatının çürümesi sorunu olması nedeniyle yerle bir olmuş. Hemen soldaki görüntüye baktığınız zaman ise iki tane bloğun ayakta olduğunu, ortadakinin yıkıldığını görüyorsunuz. Bu oradaki yapı gereçlerinin uygun olmamasından kaynaklanıyor. Bakın 10 numaralı görüntüyü koyacak olursa arkadaşımız, 10 numaralı görüntüde sağda 5 katlı bir apartmanın 2,5 katının yere battığını görüyoruz. Bu Gölcük depremindeki bir olay. Bu olay da Yalova'da oldu.
2,5 kat yerin altına batmış. Çünkü yerin taşıma gücü deprem sırasında düşer. Hemen 11 numaralı görüntüye bakacak olursak, 11 numaralı görüntü ise deprem olmayan ama depremin etki alanı olan Adapazarı'ndan bir görüntü. Çark Caddesi'ndeki durumu görüyorsunuz. Hasar almamış bir yapı yok. 12 numaralı görüntü paslanma, donatı paslanması ki İstanbul'da bu sorunlar var. <clears throat> Ve bunun sonucunda da yıkılan yapıları görüyorsunuz. 13 numaralı görüntüde ise sığ temelli bir yapının devrilmesi olayını görüyorsunuz. Evet, 14 numaralı görüntüde ise yapının tamamen makaslama dalgaları altında yıkılmakta olan bir yapıyı görüyorsunuz canlı olarak. Efendim, burada bir yine Gölcük depreminden bir caminin rezonansa girerek minaresinin ve kubbesinin göçtüğünü görüyorsunuz. Hemen hemen ayakta kalan cami kalmadı. 16 numaralı görüntüde ise yapının köşeden yıkıldığını görüyorsunuz. Çünkü köşe yapılar deprem bakımından en güvensiz yapılardır. Efendim, evet, 19 numaralı görüntüye bakacak olursak, burada kolon kiriş bağlantısının kötü olması ve aynı zamanda kirişlerin kalın olması nedeniyle göçüğü görüyorsunuz. 21 numaralı görüntüde ise bu herkesin başına gelebilir. Yarından sonra İstanbul'da deprem olursa bu 21 numaralı görüntünün altındaki siz de olabilirsiniz, ben de olabilirim. Bu en kötü bir durum. Genellikle kurtarmanın <clears throat> 100 kişiden 17 tanesini depremden kurtulmuş insanlar diğerini kurtararak ya da kendi imkanlarıyla insanlar kurtulmaya çalışırlar. Yani göçük altına giren 100 kişiden 81 tanesi ölü torbasına girer. Yani bu şans herkese gülmez. Evet.
Hocam hep bunlar yapısal sorunlar değil mi? Ağırlıklı olarak.
Yapısal sorunlar, bunlardan bazıları yersel sorunlar. Yani orada göstermiş olduğum görüntülerde <clears throat> 5 katlı yapının 2,5 katının yerin altına inmesi tamamen yersel bir sorundur. Yani yerin taşıma özelliklerindeki düşmedir. İşte sizin sorunuza geliyoruz. 28.
görüntüye baktığınız zaman şurada İzmit'i görüyoruz. Bakın bu morların olduğu yerler artık gerginliğini atmış. Yeni bir deprem yaratamaz. Ama kırmızının bulunduğu yer nerede yer alıyor?
İstanbul.
İzmir, İstanbul yer alıyor. İşte Tuzla'nın bulunduğu yerden efendim İstanbul, İstanbul'dan ta Tekirdağ, Mürefte'ye kadar kıpkırmızı. Demek ki burası deprem bekleyen bir alan. Bu tamamen İstanbul ve Tekirdağ'da depremin olacağına ilişkin görüntülerdir. Şimdi 28 numaralı, 26 numaralı görüntüye bakacak olursak burada yıldızlarla gözüküyor. Bu deprem ağımızı gösterir. Biz anı anına burada depremleri belirleriz. Şimdi burada baktığımız zaman Marmara'daki kırıkları görüyoruz. Kaçıncı görüntü o? 27. görüntü. Marmara'daki kırıkları görüyorsunuz. Burada yeşille gözüken yer, kırılmış olan yer. Şurası da Bostancı kırığının bulunduğu kesim. Şurası da Adalar kırığının bulunduğu yer. İşte yeni deprem önce adaların batısından başlayacak ve Avcılar'a kadar kıracak. Bunun büyüklüğü ortalama 6,5 olur. Ondan sonra da diğer deprem tam şurada olacak. Marmara Eğrisi'nin önünde. Onun büyüklüğü de 7-7,2 arasında olur. O da Mürefte'ye kadar kıracak. Ben şimdi sizin sorularınız varsa onları alayım.
Hocam bu 6,5 adalardan ilk olarak adalardan başlayacak olan deprem için 6.5 şiddeti dediniz değil mi? İstanbul için.
Şiddet demedim, büyüklük dedim. Şiddet ayrı kavram, büyüklük ayrı kavram.
Büyüklüğünde. O
Şimdi siz basın görevlileri şiddet lafını unutun. Çünkü şiddeti sadece öğretim üyeleri kullanır. Şiddet bir depremin yaptığı yıkımdır. Olmamış bir depremin yıkımı olmaz. Dolayısıyla depremin sadece burada büyüklüğünden söz ediyorum. Çünkü yıkım gücü tamamen biraz önce gösterdiğim gibi depremin süresi, yapı niteliği ve yerin niteliğine bağlı olarak değişir. Buyurun.
6.5 büyüklüğünde dediniz siz.
Evet.
Peki hocam, İstanbul'da beklenen 6.5 büyüklüğünde bir deprem, doğru mu anladım?
İstanbul'da deprem doğru anladınız. Ama deprem iki tane. Bir de Silivri Marmara Eğrisi önünde olan var. O da 7 ile 7,2. İki de
Peki hocam, Bir tarih verebilir miyiz? Mesela ne kadar sürede, önümüzdeki kaç yılda bu depremi öngörüyorsunuz?
2045'te, 2033'ten itibaren deprem hazırlığa girecektir. Patlama yılı olarak ben 2045 yılını bekliyorum. Benim hesaplarım bunu gösteriyor. Eğer 31. görüntüyü arkadaşımız gösterebilirse,
Evet.
buradaki biz jeofizik mühendisleri depremin yılını belirlemek için eski depremleri kullanırız. Bu eski depremlerde burada gördüğünüz gibi 0. yıldan 20. depreme kadar görülüyor. Yukarıda yıllar 0. yıl, burada 2400 yılına kadar görülüyor. Şu ana kadar 16 tane deprem olmuş. 16 tane deprem şu doğrular üzerinde yer alıyor. Şimdi 17. depremi bekliyor İstanbul. 17. deprem buradan bir dikme çıktığımız zaman 2045 yılına denk geliyor. Dolayısıyla beklenen deprem 2045 yılında olacaktır. Tekrar ediyorum. 2033'ten başlamak üzere deprem gerginliğini arttırmaya başlayacak. En olası yıl 2040 ile 2050 yıllar arasında, en geç ise 2075 yılında olur bu deprem.
Peki hocam, aslında hep tartışıyoruz bunu, depreme hazır mıyız, değil miyiz? Özellikle İstanbul'daki mimari ve yapılaşmaya baktığımız zaman pek de hazır olmadığımızı söyleyebilirim ama ben burada sözü size bırakıyorum. Olası bir depreme, yani ne kadar da uzak olsa aslında deprem bir gerçeğimiz. Hazır mı İstanbul?
Şimdi depreme kimse hazır olamaz hiçbir zaman. Yani artık ya hazırız deprem olsun diye beklenemez. Yani depreme hazırlık da valilerin açıkladığı gibi işte yeterli ölü torbasını temin ettik diye bir açıklama yapılmaz. Yiyeceğimiz var, çadırımız var, efendim, kaçış yerlerimiz var gibi. Bunlar depreme hazırlıklı olmak anlamına gelmez. Depreme hazırlıklı olanlar kimlerdir? Zenginler depreme hazırdır. Çünkü İstanbul'da deprem olacağını bildikleri için sağlam yerde, sağlam konutlara bunlar çoktan taşınmışlardır. Dolayısıyla sorun şu anda yoksul kesimdedir, çaresizlerde. Zaten Doğu Anadolu'da, Libya'da çocukları şehit olanlar da bu çaresiz insanlardır. Zenginler değildir. Deprem yoksulun sorunudur. Dolayısıyla yoksullar sağlam yerde, sağlam evde oturmazlar. Bunlar için toplumcu bir devlet yapısı gerekir. Toplumcu devlet yapısı da işte deprem vergisi diye toplanan paraların yoksul insanlara sağlam yapı yapmak için kullanılıyor olmasıyla ölçülür. Ama böyle bir şey yapılıyor mu yapılmıyor mu? Ben size sorayım. Yapılmadığına göre demek ki depreme hazır değiliz.
Hocam İstanbul'da yürütülen kentsel dönüşüm çalışmalarıyla bunun bir nebze önüne geçilmeye çalışılıyor olabilir mi? Yoksa tamamen yanlış bir politika mı o da?
Nerede sürdürülüyor kentsel dönüşüm, bana söyler misiniz?
Daha böyle gecekonduları yıkıp yerine yeni binalar yapılıyor.
Yani İstanbul'da kentsel dönüşüm yapılıyor da ben mi bilmiyorum?
Ya da sizin hayalinizdeki kentsel dönüşüm daha mı farklı?
Yani kentsel dönüşüm, canım kardeşim, şimdi herkes birbirini kandırıyor. Kentsel dönüşüm yapısal dönüşüm değildir. Şimdi İstanbul'da sizin gördüğünüz kentsel dönüşüm diye adlandırdığınız müteahhitlerin seçtiği yapıların yıkılıp yapılması kentsel dönüşüm değildir. Bakın yapısal demiyorum, kentsel dönüşüm. Adı ne diyor? Kent dönüşecek diyor, değil mi? Yapı dönüşecek demiyor. Ama şu anda yapı dönüşüyor. Şimdi yapı dönüştüğü zaman ne olur? Oradaki 5 tane ailenin hayatını kurtarırsın, öyle mi? Ama kentin hayatı ne olur? Depremini bekliyor. Şimdi bu çıkarken yapısal dönüşüm diye çıkmadı ki, kentsel dönüşüm diye çıktı. Dolayısıyla kent en azından ilçe boyutunda ya da mahalle boyutunda yıkılıp yerine yıkılmaz yapılar yapılacaktı. Ben kendim Ortaköy'de oturuyorum. Ortaköy dere boyunda yıkılmayacak hiçbir bina yok. Kentsel dönüşüm tasarısı ne zaman çıktı? 2007'de çıktı, 13 yıl olmuş. Ama yıkılmayacak yapının olmadı. Bakın ben Ortaköy'den konuşuyorum. 500 evlerden ya da Avcılar'dan konuşmuyorum yani. Beşiktaş'tan konuşuyorum. Beşiktaş Ihlamurdere. Yıkılmayacak yapı yok depremde. Hepsi yıkılır. Kentsel dönüşüm yapılıyor mu orada? Hayır, yapılmıyor. Yani dolayısıyla şimdi kentsel dönüşüm yapılıyor ağzıyla Ne yapılıyor? Krediler alınıyor. Yani kredi demek borç demek. Borçla para almak demek. Kimden alıyorsun? Bankadan alıyorsun. Bankaya borç ödüyorsun. Şimdi burada borçlanma garantisini veren kim? Devletin kendisi. Dolayısıyla kentsel dönüşüm falan yapılmıyor. Yani burada hem bank, herkes kandırıldığını biliyor ama kandırılmak birilerinin işine geliyor. İktidarın da işine geliyor. Şöyle ki, inşaat sektörü eğer harekete geçerse yaklaşık 200 tane iş kolu harekete geçer. Dolayısıyla insanlar işliyor gözüksün ve işsizlik oranı artmasın diye hükümet de bile bile bu uyduruğa göz yumuyor. Yani kentsel dönüşüm değil.
Hocam bir de son olarak şu konuda da fikrinizi merak ediyorum. İstanbul'da yatay mimari mümkün mü bu saatten sonra?
İstanbul'da yapı yasağı getirilmesi gerekiyor. Düşünün, şu anda İstanbul'un nüfusu 18 milyon küsür. Ya bir de biz Avrupa'daki birçok devletten daha büyüğüz İstanbul'a.
Evet.
Şimdi böyle bir şehir bir belediye başkanı tarafından idare edilebilir mi? Asla. İstanbul'un şu anda her yaklaşık 38 tane ilçesi var. Her ilçe bir vilayet boyutundadır İstanbul'da. Yani bir tane vali tarafından ve bir tane belediye başkanı tarafından asla idare edilemez. Edilemiyor da, edilemeyecek de. Şimdi İstanbul'un ne su kaynakları yeter, ne de yolları yeter, ne de toplu ulaşım araçları yeter. Düşünün bakın, Türkiye'de kilometre kare başına düşen kişi sayısı 78 kişidir. İstanbul'da 2576 kişidir. Yani Anadolu, özellikle Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu boşaltılıp İstanbul'a yığılmaktadır. Şimdi kilometre kare başında bu kadar fazla insan olunca yaklaşık 78 kişinin kullanacağı yolu birden 2576 kişi kullanıyor. O yola ne aracınızla girebilirsiniz ne park yapabilirsiniz. Öyle değil mi?
Evet.
Efendim, o kentin suları size yetmez. Elektrik kesintileri olur, su kesintileri olur. Yani çok yakında İstanbul'da büyük bir kuraklık bekliyor. Yani bu kadar insanı besleyecek bizim su kaynaklarımız maalesef yok. Kentsel dönüşümde yapılmadığı için, bizim düşündüğümüz geniş yollarda yapılmadığı için trafik sıkıntısı sürekli olarak devam edecektir. Şu anda bir İstanbullu'nun, belki siz de buna dahilsiniz, özel arabanız olsa dahi trafikte harcadığı zaman yaklaşık 4 saattir ortalama. Yani 2 saat gidiş, 2 saat geliş. Bu insan ömründe kaç yıl yapar biliyor musunuz? 11 yıl yapar. Yani Zeynep'ciğim sen İstanbul'da yaşayarak 11 yıl daha az yaşayacaksın. Tıpkı ben gibi. Neden? Çünkü trafikte çok fazla zaman harcıyoruz. İşte verimsizlik dediğimiz olay bu.
Hayat.
Ülkeyi geliştiren olaylardan bir tanesi de bu.
Evet.
Dolayısıyla yeni metroların yapılması, yeni ne bileyim ben otobüs duraklarının, otobüslerin alınması İstanbul'un sorununu çözmez. İstanbul'un sorununu çözülmesi için aynı Osmanlı döneminde olduğu gibi İstanbul'a ancak vizeyle girmen gerekiyor. Yani girmenin sınırlandırılması gerekiyor. Göçmenin sınırlan, bu işin önü geçilemez başka türlü.
Evet.
Çok zor.
Tersine göç teşvik ediliyordu bir dönem ama ondan da ne kadar sonuç alındı o da tartışılır tabii, değil mi hocam?
Yani <clears throat> bir defa gelir düzeyinin eşitlenmesi gerekiyor. Şimdi sen devletsen eğer bir defa o kişinin bulunduğu yerde yeterli geçim koşullarını ve güvenlik koşullarını oluşturman gerekiyor. Eğer sen bulunduğu köyde vatandaşının güvenliğini sağlayamıyorsan o zaman senin devlet ve hükümet olman tartışılır bir konudur. Yani Türkiye Cumhuriyeti içinde. İnsanın en büyük özgürlüğü nedir? Yaşam güvencesidir. Dolayısıyla yaşam güvencesi için işim yok diyor burada. Aynı zamanda yaşam güvencem de yok diyor. Kendini büyük şehire atıyor. Ve o kişinin bütün sorunlarını büyük şehir olarak sen katlanmış oluyorsun. Şimdi o orada toprağa ekmediği için ve aynı zamanda hayvancılık yapmadığı için bu kez tarım ürünlerini İstanbul'da çok pahalıya yiyorsun ve et tüketemiyorsun, süt tüketemiyorsun çünkü çok pahalı. Demek ki hepsinin ana noktası ne? Devlet ve hükümet olmaktan geçiyor. İyi yönetilen ülkelerde deprem sorun değildir ve iç göçler de bu oranda fazla değildir. 1965'li yıllarda köylü kırsal kesimde yaşayan %35 iken şu anda kırsal kesimde yaşayan sadece %15'tir. Dolayısıyla o nedenle Türkiye ne yapıyor? Et satın alıyor. Sen de pirzolayı 120 liraya yeme durumunda kalıyorsun. Aslında yiyemiyorsun sen. Ben de yiyemiyorum Zeynep'ciğim. Bak ben bu profesörüm. Ben de yiyemiyorum pirzola. Sen de yiyemiyorsun. Eminim yiyemiyorsun. Kim bilir kaç yıl önce yedin pirzola. Değil mi?
Bütün <laughs>
<laughs>
bunlarla ilintili. Yani demek ki önce devlet ve sonra hükümet gerekiyor. İyi, bunlar eğer ülke doğru yönetilirse deprem sorun olmaktan çıkar.
Evet.
Türkiye'de ortalama gelir düzeyi 9300 TL. Sen sanıyor musun ki 9300 dolar herkes alıyor? 9300 dolar yaklaşık 7 ile çarpsan 560 bin lira yapar değil mi? Yılda pardon 56 bin lira. 56 bin lira yapar. Sen 56 bin lira alıyor musun bir yılda?
Ben almıyorumdur herhalde. <laughs>
Almıyorsun değil mi? O zaman sen depremde ölmeye adaysın demektir. Çünkü
Ay hocam Allah korusun. <laughs>
Allah korusa depremden kimse ölmez. Allah korumuyor artık. Allah Gölcük'ü niye korumadı? 17.500 kişi öldü. Şimdi Allah korusun olmuyor.
Hocam siz anladığım kadarıyla depreme engel olamayız, depremin önüne geçemeyiz ama oluşturacağı tahribatın önüne geçebiliriz. O da iyi yönetilirsek diyorsunuz.
Çok yaşa Zeynep'ciğim, kesinlikle öyle. Eğer gelir düzeyi eşit olarak paylaşılırsa, bak Almanya 82 milyon, biz 83 milyonuz. Almanya'daki kişi başına gelir 43 bin dolar, bizde 9 bin dolar. Almanya'nın ihracatı 272 milyar dolar, bizimki 43 milyar dolar. Ne kadar yoksulsan deprem senin o kadar yazgındır. Yani yoksulluk ve eşit gelir dağılımı sağlanmadıkça Türkiye'de biz daha çok deprem programları yaparız ve Türkiye'de çok deprem cenazeleri kırılır ve siyasetçiler de yalan söylemeye devam ederler. Derler ki deprem takdiri ilahidir, bu biz yazgımızdır diye yalan söylemeye devam ederler. Depremler takdiri siyasidir, takdiri ilahi değildir.
Peki.
Allah da korumaz. Bizi koruyacak ancak Türkiye Cumhuriyeti yasaları, ilkeleri ve yönetimidir.
Peki. Sizinle tabii depremle alakalı konuşacak çok konu var, çok da başlık var ama süremizin de sonuna geldik hocam. Dilerim dediğiniz gibi olur ve depremin önüne geçemeyiz ama en azından oluşturacağı tahribatın önüne geçebiliriz diyeyim ben de ve deprem gerçeğini unutmadan yaşamak lazım. Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim. İyi günler, sağlıcakla.
Sağ olun. Profesör Doktor Övgün Ahmet Ercan'la birlikteydik. Burada noktalıyoruz. Hoşça kalın.